Merhaba değerli dostlar, hayırlı günler diliyorum hepinize. Çocuk ve Biz programında sizlerle birlikteyiz ve bugün eşlerimizin aileleriyle iletişim konusunu konuşacağız İbrahim Ünal hocamla birlikte. Verimli ve güzel bir program olsun ve sizler için de verimli güzel bir gün olsun efendim. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Evet, eşimizin ailesiyle iletişim diyoruz bugün. Eşimizle iletişimimiz varsa ailesiyle de iletişimimiz vardır desek eksik söylemiş olur muyuz?
Evet. Eksik söylemeyiz, doğrudur ama bu doğru gerçek midir? Yani eşimizle iletişimimiz varsa, değil mi?
Hı hı.
Eşimizle iletişimimiz varsa aile.
Düzgün ve doğruysa iletişimimiz, yolunda gidiyorsa.
Ha, o zaman doğru olur. İletişim vardır ama iletişim kaliteli iletişim var mıdır, yok mudur? O çok önemli. Yani tam olması gereken o işte. Yani eşimizle iletişimimiz varsa ailesiyle de vardır. El cevap %100 doğru. Fakat iletişim nasıl? Şimdi esasında insanların karıştırdıkları çekirdek aile olduktan sonra özellikle şu son yıllarda ve bundan sonra da daha iyi olacağını zannetmiyorum. Bu ümitsizlik manasında değil. Bizim gelecek tehlikeyi görmemiz lazım. Yani dünyanın bir gidişatı var. Çevreyle ilgili ben çevreciyimdir de esasında. Yani 20 sene önce bunun kitabını yazmıştım. O zaman çevreyle ilgili, dünyanın olacağı ile ilgili kehanet değil bu. İnsanlar söylüyor. İlmi araştırmalar. Şimdi büyük büyük toplantılar yapıyorlar. Daha yeni işte olayların olduğu, bombaların patladığı Paris'te yaptılar çevreyle ilgili. Çünkü geleceği söyledi insanlar, ilim adamları. Aynı şekilde biz burada adeta feryat ediyoruz. Ailelerimizin geleceği çok büyük bir tehlikede. Ya siz de bayağı bir laf söylediniz sanki diye akla gelebilir. Zaten biz de biliyoruz diyebilir insanlar. Çok ayan beyan. Yani ortada görünen bir tablo var. Neden dolayı? Şu zannediliyor. İki kişi bir araya geliyor, bir kadın bir erkek bir araya geliyor. Onlar bir aile kurdular. Yanılgı burada. Buradan yani şöyle düşünüyor. Ben kimisi annesinden babasından zaten kopmak istiyor.
Ah ona bir kavuşsam diyor. Öteki de işte ona bir kavuşsam derken tamam da bu kavuşma zaten birkaç gün içinde neticeleniyor. Yani mesele o değil. Bunu bir kere evlenenlerin bunu anlaması lazım.
Tam tersi durum da oluyor baba.
Nasıl?
Yani çekirdek aile kurulmuş olsa bile beyefendi mesela ailesinden kesinlikle kopmuyor. Ve yani her gün akşam oraya gidelim diyor mesela.
Evet.
Hafta sonları sürekli beraber olalım diyor.
Evet.
Yani bu ya da bunun tam tersi oluyor. Kız için de, evin hanımı için de geçerli. O da tam tersi durumda şey diyebiliyor. İşte ben annemi çok özlüyorum. Annemden ayrı olmak istemiyorum. Annemlerin yanından ev tutalım. Aynı mahallede oturalım şeklinde. Yani onlar da kopmayabiliyorlar. Esas kopmamakla alakalı da sıkıntı var sanki.
Çok güzel. Şimdi o zaman şöyle, yani dertleri böyle söylemiş oluyoruz.
Hı hı.
Ben birisini söyledim, sen birisini söyledin.
Hı hı.
Böylece dertler arkası arkasına geliyor. Bir kısmı biz iki kişi evlendik, tamam kaybolduk. Hatta liseli aşıklar vardır. Ne pahasına olursa olsun biz evleneceğiz derler. Ailelerinden habersiz giderler. Bodrum'da evlenirler mesela yani.
Evet.
Ondan sonra 6 ay sonra yavaş yavaş ailenin yanına damlamaya başlarlar.
Hı hı.
Çocuk sahibi olurlar hatta. Bunlar çocuk sahibi olanlar vardır. Adam çıkar, kalkar yurt dışına kaybolur gider. Babasına asla kim olduğunu bilemeyecektir o. Şimdi böyle olanlar var, öyle olanlar var. Yani buradaki evlilik esasında bu şöyle, benim söylediğim şöyle, bir kızla bir erkek evlendiler. Evlilikler sanki ikisi arasında böyle devam edecekmiş gibi. İki, evlendik ama ben annemden babamdan kopmam. Peki ötekinin annesi babası ne olacak? Onlar umurumda değil. Zaten hiç sevmediydim. İlk tanışmamızda bile sevmediydim o cadalozu falan gibi şeyler de içinden geçerse o zaten evlilik bu da değil, o da değil. Ha o zaman iki kişi evleniyorlar ama iki kişi mahrem olarak bir araya geliyorlar. Yani dolayısıyla bir ekip halinde evlilik bir ekip işidir. Benim de annem babam var, onun da annesi babası var, akrabaları var. Onlarla yani bu şöyle diyelim o zaman, aile kuruldu, ailede derece derece beraberlikler vardır.
Kademe kademe beraberlikler vardır. Bir, çok sıkı olan beraberlik. İki, anneyle babayla olan. Ondan sonra hala teyze, basamak basamak bu gelir. Herkesle biz iletişim halindeyiz. Aile budur. Aile budur. Hastaneye düştüğünüz zaman başınıza insanlar yığılıveriyor. Sizin sadece eşiniz mi var? Eşiniz de trafik kazasında öldü. Ne olacak şimdi? Siz tek başına bir insan mısınız? Bunun böyle bilinmesi gerekiyor.
Evet. Peki şimdi röportajlarımızı izleyelim bu konuda, sonra devam edelim.
Bu kadar yani.
Teşekkür ederiz.
Evet, eşlerimizin ebeveynleriyle nasıl geçiniriz, iyi geçinir miyizle alakalı genel bir röportaj aldık. İnsanlar röportajda iyi geçiniriz demişler. Bir tane kişi yok, hayır demiş. Onun üzerine gidilse tabii daha güzel belki konuşturulsa netice alınabilirdi. Böylelikle insanların eşlerine nasıl davranmasıyla alakalı bir genel izlenimimiz olmuş oldu.
Evet, o mesela bir kişiye gerçekten sorsak belki mazereti olurdu. Belki mesela diyelim ki çok kötü davranıyorlar bana. Ondan dolayı ben onlara tavır koydum diyebilirdi. Esasında ne derse desin biz şimdi genel olarak baktığımız zaman çok kötü insanlar var gerçekten, damatlarına, gelinlerine kötü davranan insanlar var. Burada onların kötü davranması diğerlerinin de kötü davranmasını gerektirecek mi, gerektirmeyecek mi? Yani burada anlaşmamız gerekiyor.
Evet.
Şimdi dört atanın hakkı birdir.
Hı hı.
Bizim milletimizde bir yerleşmiş bir söz bu. Bu söz yerleşmiş ama icraat olarak yerleşmiş bir toplumda biz hem kadının hem erkeğin diğer tarafını tanımadığına şahit oluyoruz. Maalesef. Yani kendi annesini babasını takdir ederken veya onun yanından ayrılmazken, bayramları, tatilleri onun yanında geçirmek arzu ederken, bu bazen bağımlılıktan kaynaklanıyor, bazen de diğerlerinin kendisine göre olumsuz tutumlarından kaynaklanıyor. Tek taraflı, şimdi düşünüyor, karşıdaki insan da düşünüyor, en sonunda hani ne yapayım bu iş böyle diyor, kendi annesinin babasını bir noktada öteleyebiliyor.
Evet.
Bu yanlış. Bunun böyle olmaması gerekiyor. Hani biz her halükarda aileyi düzeltmeye çalışın, aile yani sürdürmeye çalışın diyoruz ama biraz da hani bazı diyaloglarla bunu çözmek lazım.
Hı hı.
Şimdi bir evli bir genç diyor ki ya bugün diyor abimlere gitsek diyor. Abimlere gitsek diyor. Deyince hanımı diyor ki ya olmaz işte yorgundum, şu temizlik yaptım vesaire. Ya sen yanlış anladın diyor. Senin abinlere gidelim.
Gitsek. Hı hı.
Tabii tabii olur olur. Hemen el ayak toparlanıyor.
Evet.
Şimdi hani bu mesela Bana göre güzel bir taktik, kendisine göre. Belki de bu akraba ilişkilerindeki zaafı bilince, mesela bizim insanımız zekidir. Ben onu diyorum zaten.
Hı hı.
Yani çözüm üretmeye çalışmalı. Herhalde bundan hanımın abisine gittikleri zaman bunu bir düşünecektir kendiliğinden. Ve bunun arkasına düşmeyecektir zaten. Erkeğin düşmemesi lazım bunu yapan kişinin.
Evet.
Bu bazen hanım olur, bazen bey olur. Bunun arkasına düşmeyecektir. Bakacaktır. Yani çözüm odaklı. Yani bunu biz nasıl çözebiliriz acaba düşüncesinin hakim olması gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi bu işler neden çözülmüyor? Sen işte annene babana çok düşkünsün, suçlama tarzında olduğundan dolayı. Ya ben bu konuda ne yapabilirim? Yani ben ondan beklemeyeceğim.
Hı hı.
Ondan beklediğim zaman hoş olmuyor. O bakımdan bu konuda ben ne yapabilirim? Mesela ısrarla doğruluktan ayrılmamayı ben tavsiye ediyorum.
Hı. Neden?
Ne olursa olsun, ne olursa olsun doğruyu uygulamaktan vazgeçmeyeceksiniz. Mesela eşiniz sizin annenize, babanıza, yakınlarınıza iyi davranmıyor. İyi davranmıyor. Siz onlara iyi davranmaya devam edeceksiniz.
Misilleme yapmayın yani.
Burada bir silleme yapmayacağız.
Misilleme çok oluyor.
Evet, şimdi misilleme olduğu zaman iki taraflı bir sıkıntı oluyor. Bir eşinizle olan bağınızda sıkıntı meydana geliyor. Ondan sonra ötekileriyle de aranızda. Peki siz kiminle beraber olacaksınız bu durumda? Kendi eşinizden soğumalar başlamış durumda.
Hı hı.
O zaman eşinizle koptunuz, onun akrabalarıyla koptunuz. Bu olmadı. Ha, onun akrabaları da zaten bunu hak ediyorlar. Bu kritik nokta burası.
Evet.
Buna ne deriz? Yani mesela bu o zaman ne olacak? Onların konusu. O benim konum değil. Yani benimle ilgili bir konu varsa, onların davranışları, bana davranışlarında haklı oldukları nokta varsa benim onu düzeltmem, onları tamir etmem gerekiyor.
Evet.
Düzelttikten sonra ona bakacağız. Hani bir hanımefendi evlenmiş, evlendikten sonra aile toplantıları bazen oluyor. Bu da güzel bir şey. Akrabalar bir araya geliyorlar. İşte ayda bir toplanıyorlar.
Hı hı. Gün yapıyorlar.
Gün yapıyorlar.
Akraba günü.
Akraba bu kalabalıkta mesela gelin hanıma mesela bir hoş geldin demiyor yani. Böyle bir alışkanlık olmamış. Tam 7 yıl geçiyor. Bu anlatan gerçek bir olay anlatıyor şimdi. Tam 7 yıl bu şekilde devam etmiş.
Hı.
En sonunda sıra O görümceye geliyor. Artık onun evinde toplanılacak. Yani ben hani çözüm için bu örneği veriyorum. Çözüm üretmemiz lazım dedim ya. Şimdi ben gideceğim ama kendi evlerinde de hoş geldin demezse benim halim hatırımı sormasa ne olacak? Onun için telefon açıyor. Ya ben dikkat ettim. Şimdiye kadarki toplantılarında hiçbir zaman bana bir hoş geldin demedin. Benim tarafıma dönmedin. Acaba bende bir yanlışlık mı var? Bunu neden yapıyorsun bunu? Ben merak ettim. Size geldiğimde de mi böyle yapacaksın diyor. Yok, orada bir yanlışlık olmuş olabilir diyor. Yani herhalde 7 yıl yapan insanın bir kastı olabilir esasında.
Hı hı.
7 yıl bunu sürdüren bir insanın kastı, yani bu kadar da gaflet olmaz. Olur mu?
Evet.
Hayır, biz gene iyi hüsnü zan edelim.
Hı hı.
Olabilir. Ya nasıl olsa bildiğimiz bir insan, ona demesek de olur diyebilir. Ya ben dikkatimden kaçmış, olur mu öyle şey? Ne demek? Buyur, bekleriz falan. Ondan sonra gerçekten ilgileniyor. Bu gelin hanım sonra diyor ki, niye ben bu kadar uzattım bunu? Yani
Daha önceden çözüm üretmedin.
daha önceden çözüm üretmedim.
Hı hı.
Çözüm üretmedim. Şimdi burada bir noktayı daha hatırlatmış oluyoruz. Hani iletişim diyoruz ya, akrabalar arasında, çalıştığımız yerlerde katlanma konusu biraz fazla olabiliyor.
Hı hı. Yani sabırla tahammülü karıştırıyor muyuz hocam?
Karıştırıyoruz.
Sabır ayrı bir şey. Dün de işledik sabrı.
Evet.
Her zaman susmak ve beklemek değildir sabır. Bazen de mücadelenin başlangıcıdır dedi bir hanımefendi hatta.
Tabii.
Yani bir şeyle mücadele etmek, yeri geldiği zaman inisiyatif ele almak da sabrın ta kendisidir. Biz bunu karıştırdığımız için bazen tahammül etmeye kalkıyoruz. Tahammül ettiğimiz zaman da kendimizden aslında götürüyoruz, kendimizi yiyoruz ve kendimizden böyle aşındırıyoruz. O da katlanmaya giriyor ve hastalık olarak belki ileriki yıllarda bizden alıp götürüyor bir şeyler.
Yani yükü taşıyamaz hale geliyoruz.
Evet, evet.
Tahammül demek ne mi demek? İşte yük taşımak bir noktada.
Hamallık mı?
Ha, oraya gidiyor. Taşıyoruz, taşıyoruz, taşıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra da taşıyamaz hale geliyoruz. Çöküyoruz. Veya üzerimizden atıyoruz, patlıyoruz.
Evet.
Kırıp geçiriyoruz insanları.
Hı hı, hı hı.
Burada o zaman şu çıkıyor. Tahammül edip etmemek için, fazla tahammül etmemek için ertelememek.
Evet.
Şimdi sabırda erteleme var.
Hı hı.
Yani çocuklara dün lokumu yedirdik.
Evet.
Bazıları hemen yedi, bir tek lokum yedi. Bazıları beklediler, iki lokum yedi.
15 dakika bekleyip 2 lokum yedi.
Beklenecek yer var, beklenmeyecek yer var. İletişim kurmada karşımızdaki insana ya yanlışlık mı var? Mesela diyelim ki kayınvalidesine, kayınpederine arada bir iletişim kopukluğu varsa anneciğim, oh be, Allah Allah, şu söze bak dedi. Ondan sonra ben anlayamıyorum, biraz bana sanki sert davranıyorsun gibi geliyor. Ben bunun sebebini anlayamıyorum. Ben ne gibi bir kusur işledim de böyle yapıyorsunuz acaba? Onu anlamaya çalışıyorum. Karşıdaki insanı uyarıyorsunuz ama kırmıyorsunuz. Neden? Kendinizde suç arıyorsunuz.
Evet.
Kendinizdeki suçu meydana çıkarmak suretiyle güya onun suçunu da meydana çıkaracaksınız. Böyle bir taktik geliştiriyorsunuz. Mesela güzel bir şey. İşte bunu ertelemeyeceğiz.
Hı hı.
Yani buradaki o sabırdaki ertelemeyle hele biraz bekle konusu ayrı.
Hı hı.
Sizin zihninizde bir plan var. Bu planı herkese söylemiyorsunuz bazen. İdari bir yerdesiniz. Her bir şey gözünüzden kaçmıyor ama zamanını kolluyorsunuz. Bu aile hayatında da zaman kollama olabilir ama akraba ilişkilerinde özellikle çok fazla ertelemeye de gerek yok diyorum.
Evet. Zaten kapınızı örtüp dışarıda kalan kişilerle, yani arada sırada görüştüğünüz kişilerle bir sıkıntı olmuyor da akrabalarla ilişkiler konusunda gerçekten sıkıntılar meydana geliyor. Her zaman olmasa bile tabii ki iletişime girdiğimiz farklı insanlarla yakın, özellikle ortaklıklarımız varsa, maddi anlamda geçimimiz falan ortaksa bunlarda böyle bir karmaşa yaşanabiliyor. Bunların düzenlenmesi, tekrar tekrar bakış açıları geliştirilmesi önemli. Bu anlamda sohbetimiz devam edecek. Değerli dostlar, birazdan görüşmek üzere.